Ya tamam birkaç tur attırırız olur biter. Çok fazla da uzatmayız zaten.
Aynen öyle yani altı yıl tıp okumak falan zor deriz, olur biter.
Ya sosyal hayat sıfır deriz, uykusuzluk deriz, nöbet deriz. Yani bir ton şey var zaten anlatırız.
Öyle demeyiz ya, yazık.
Yazık mı?
Ha.
Kime yazık ya?
Çocuklara. Yani şimdi belki onlar böyle heveslidirler, heyecanlıdırlar. Hem yani mesleğimiz hakkında kötü konuşmayalım. Yani belki onların içinde böyle geleceğin doktorları var. Belki ileride bir sürü kişiyi tedavi edecekler ha? Bence çok tatlı.
Bence çok tatlı. E tamam o zaman sen git tatlı tatlı gez. Ben de doktorum ya artık işimi yapayım.
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika. Beni öyle elin ergenleriyle yalnız bırakamazsın. Öyle hemen fıyışamazsın.
Ya fıyışamazsın ne demek Nisan ya? Tam ergen laflar ha. Ayrıca bak ben kimseye söz vermedim. İstediğim zaman dönerim.
Verdin. Bir, bir kere sözünden dönen adama dönek derler, tamam mı? Ayrıca bazı yaptığın hareketlerin ve sorumlulukların arkasına durman gerekiyor.
Tamam. Vites küçült.
Ne?
Yani sakin ol. Sakin.
Hı. Gidelim.
Gidelim.